Ve ama tiyatro da bana bir disiplin verdi. Ben çok disiplinli bir insanım.
He.
Çok prensiplerim var sahne için, işim için. Ne olursa olsun sahne kapanmamalı dedim. Ve yani artık ölüm derecesini diyeyim. Yani Allah korusun, herkese içinden versin. Onu bile göze alıp ben o işimi yaptım. Ve e, çizgimi hiç bozmadım. Ne giydiysem onu yaptım. Ne yaptım, süsüm yaptımsa onu yaptım. Bilirsin sen de. Ben ilk tanıdığımda da böyleydim. Yani evet böyleydim.
Evet, evet, aynen öyleydi.
Hiç bozmadım. Ve inanır mısın bana, insanlar da o yüzden sevdi beni herhalde. Seviyor da.
Çok sevdi. Bir de şey çok enteresan bir şey Fatih. Mesela sahnede sevilmek başka, ekranda sevilmek başka, dizide, filmde, oyunculukta sevilmek başka.
Evet. <laughs> Dışarıda bile.
Sen bunların hepsini birleştirmiş yegane insanlardan birisin. Çok büyük bir başarı bu.
Evet. Ya evet yani.
Yani sahneni sevebilir, sunuculuğunu sevmez.
Evet, evet, evet.
Olabilir.
Çok televizyon çok.
Yani ekran seni seviyor, sahne seni seviyor, e, dizi seni, yani film seni, ya kamera seni seviyor.
Çünkü aynadır. Evet, çok. Filmde çektim. E, kamera sevdi, o en doğrusu.
Aynen.
E, işte onların hepsini kafamda, hepsi bir, hepsi birdir. Yani mesela şimdi Broadway'e gidiyorsunuz, Hollywood'daki bir yıldız şarkı söylüyor, dans ediyor, sunuculuk da yapıyor, ne bileyim komedi de yapıyor, dram da çekiyor. Öyle olmalı diye. E, ve bunun tam eğitimi, o bilinçaltına yerleştirilmesi, yani ben devlet tiyatrosunda çok önemli, çok değerli hocalarla çalıştım.
Doğru.
Onlardan öğrendim. Dediğim gibi bir de disipline etmeyi buldum kendimi. Ben işimde çok, aslında normal hayatımda da çok son derece disiplinli, çok sertimdir.
Normal hayatta da mı disiplinli? Ben mesela normal hayatımda öyle bir disiplinim yoktur ama işimde inanılmaz disiplinliyimdir.
Çok. Deli. Deli. Deliyimdir ben. Evimde de kendimi öyle. Kendimi yargılarım. Ben bunu anlatıyorum. Kendi kızarım. Eğer yanlış yapmışsam bir iki falan kendimi cezalandırırım.
Ne ceza veriyorsun kendine?
<laughs> Tokat atarım.
<laughs> Ben sana demedim mi?
Kendimi döverim Sabahcığım.
<laughs> Diye. Şaka diyorsun Fatih ya.
Vallahi. Vallahi öyle.
En son neden ve ne için kendini dövdün mesela?
Anlatamadığım için. Yani bir şeyi anlatamadım.
Bir derdin vardı onu mu?
Nasıl? O zaman ben çok affedersin. O zaman ben aptalım diyorum o zaman. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Sen olamazsın aptal deyip kendime.
Ay ben şoktayım.
Çünkü hayatım bir tür bu, bunları yaparken hayatımın belirli bir yaşına kadar da ben salaktım ya. Saf kalbim yani çok saf, iyi niyette düşündüm.
Saf.
O yüzden aslında Sabah da biliyor da çok iyi niyetimden çok şey de kaybettim.
Doğru.
Kaybettim yani çünkü biliyor, Sabah da biliyor onu sevgili, ama sevgili seyircilerime söylemiş olayım burada. Onda, ama sonra aydım ama belirli artık olgun yaşım Geçti ondan sonra şimdi bayağı bir yaşlardayım. Merak ediyorsanız Google abiye sorabilirsiniz.
İyi niyet yok mu artık?
İyi niyetim var.
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim.
Benim insanlık sevgim ölmedi.
O saflığın, saflığın kalması aslında çok güzel bir şey.
Ama biraz şey, artık aptallık derecesine iniyordu.
Ha.
O derece. Aa, başıma yani maddi manevi kaybettim o yüzden.
Ha. Ya insan bazen olabiliyor. Bazı şeylerden de ders alıyorsun. Yani ders al- alman gerekiyor bazı şeylerden.
Ha, demek ki böyleymiş.
Demek ki böyle bir şey mi? O senin, o sana başka bir yol açtı.
Tabii.
Ben de mesela çok şeyimdir. Böyle çok cingöz falan gibi gözüküyorum ama bende de vardır o saflık, bir inanma şeysi. Fakat ben ona sonra <laughs> geçenlerde Binnaz diyor ki,
Ona ne diyorsun? <laughs> Ne diyor? Binnaz, öpüyoruz seni sevgili Binnaz Avcı.
boynum, ben de öpüyorum. Boynuz kulağa geçti diyor.
Ya.
<laughs> Artık çünkü belli bir yaştan sonra, belli bir zamandan sonra da insanlarla bir on dakika geçirince kimin ne olduğunu, nereden ne gelebileceğini çok güzel anlamaya başlıyorsun.
İşte, işte belirli yaştan sonra diyorum, ben de öyle oldum işte.
İşte o, o zamanı gelene kadar da bir sürü kazıkları yiyorsun, mecbur.
Yani bir yaşım ilerledi Sabahcığım, işte şimdi hala bile ay acaba yanlış yapıyor muyum yine bir eskisi gibi şunu hala inanmış, inanıyor muyum bu takım şeyleri, onun sorgusu var.
Ama sen iyi kalmayı, yani herkes kötü olabilir.
Ha, bravo.
İyilik bir tercihtir. Sen iyi kalmayı tercih etmiş bir insansın.
Tercih ettim. Ben iyi bir insanım.
Evet, evet, evet,
Onu söyleyebilirim. Bunu kendim de söyleyebilirim. Benim kalbim bozulmuyor. Ha bir şey söyleyeyim mi? Küfürbaz oldum. Sert bağıran bir insan oldum. Ama burada asla buraya inmedi.
evet, evet.
Ben hayatımda size yemin ediyorum yani ya böyle seyircilerime de söylüyorum. Birisine böyle bariz bir kötülük yaptığımı hiç hatırlamıyorum.
Ne güzel.
Yapamam ben. Vicdan ben hala oturup televizyonda bir insanın çok kötü bir durumunu görüp ağlıyorsamsa ben iyi insanım.
Doğru.
Yani ben iyi, çok üzülüyorum.
Bile isteye yapamazsın. Yani hepimizin tabii ki de istemeden yapmış olduğu, kırmış olduğu insanlar muhakkak ki vardır. Şimdi hani şey değil. Ama bilerek, isteyerek değildir o. Yani o şekilde olay gitmiştir. Öyle ya da o onu öyle algılamıştır.
Ama bunu, bunu yapanlar da var biliyorsun.
Ya aa, bunu kasti yapanlar var ayol.
<laughs> Yani bizim camiada var. Maalesef var. Var var.
Neler gördüm bu cami?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Ay.
Ben çünkü çok enteresan. Bak şimdi bu tiyatrodan sonra e, ben Bursa'daydım işte. Bursa, İstanbul'a gelirken hocalarım, büyüklerim, böyle sevgiyle anlıyorum hepsini. Dediler ki ah bu Fatih İstanbul'da yok olacak dediler benim için. E yani çok genç bir insandım. Kaç yaşındaydım? Daha yirmili yaşlarımda filandım yani.
Oo.
E, sonra bak e, bu çok küçüktü İstanbul. Maksim Gazinosu.